Selamun Aleyküm. Tarikatuna asbahullah ve hayru fil cemiyye. وما يعمل مثقال ذرة خيرا يره وما يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle her en ufak bir şeye de hayra da onun mükafatını verecek diyor. Şerri de onun da hesabını soracak Allah Azze ve Celle. Onun için bu yaşadıkça insan elinden geldiği kadar iyilik, Allah'ın yolunda Allah'a itaat etmesi kendisine faydadır. Küçük şey diye onu yapabilirsen yapmamaya şey yapma, sakın yapmamaya bir şey yapma. Küçük şeyler onlar da büyük güzel şeylere yardımcı olur. Ne için? Çünkü insan bu küçük şeyi de Allah rızası için hatırlayıp yapınca Allah'ın zikri kalbinde olmuş oluyor. Allah'ı hatırlamış oluyor. Kötü şeyler de onlar da küçümsememek lazım. Bir kötülük ya bir günah işlerse insan ona da kolayı var. Yani onu Allah Azze ve Celle onun hesabını soracağım deyince bize kötülük değil, iyilik yapsın diye Allah Azze ve Celle söylüyor. Onu hatırlayıp onlara silmesi için tevbe istiğfar etmek onun e, şeyini siler, cezasını, hesabını siler Allah Azze ve Celle. Onu tövbe edip de her gün estağfurullah çekip tevbe estağfurullah yüz tane, yetmiş tane ne kadar çekerse Allah Azze ve Celle affeder.
Küçüktür, şeye gerekmez deme, tevbe istiğfar etmeye gerekmez deme. Küçük büyük hepsine tevbe etmek iyidir. Onları silmek iyidir. Çünkü melekler onları yazıyor, bekliyorlar ki epey bir saat, iki saat, beş saat, sekiz saat beklerler. Onu yazalım mı diye bekle bekle, en sonunda yaz derler. Yazar melek, yazılı kalır. Daha sonra gene istiğfar ederse, tevbe isterse o da silinir muhakkak. Allah Azze ve Celle merhametlidir. Onu insanlara hatırlatmak için söylüyor. Zerre kadar iyiliği unutmaz. Önce e, mükafatını verir. Zerre kadar da kötülüğü unutmaz. Onun da cezasını verir. Ee, onun için tevbe istiğfar etsinler diye insanoğluna e, bu şeyi hatırlatıyor Allah Azze ve Celle. Hiçbir şey Allah Azze ve Celle'den kaçma, kaçmaz. Her şey e, hesap var, kitap var. Her şey, her şeyin de mükafatı var inşallah. Allah bizi mükafatlandırsın hepimiz inşallah. Bu günler hürmetine. Amin. Allah tevfik. El Fatiha.